Şükran Hanım.
Ya öyle kolunu tuttum ama kusura bakma artık korkudan oldu.
Önemli değil. Yani önemli aslında ama siz de benim yüzümden mahcup oldunuz. Kusura bakmayın, ben de öyle korkacağınızı bilemedim.
Vay sen niye böylesin?
Nasıl?
Böyle işte. Nasıl diyeyim bilemedim. Böyle naif, böyle düşünceli, kibar. Böyle sanki şair olacakmışsın da <laughs> müezzin olmuşsun gibi.
Eskiden yazardım. Kendimce tabii. Annem için. Şiir denemez yazdıklarım aslında ama annem severdi. Ben de yazardım. Meğer güzel olan annemin kalbiymiş. Şiirlerim değil. Annem ölünce şiirler de değişti haliyle. Ayrılık şiirleri oldu. Hasret şiirleri. Kur'an kursunda herkes gidip yalnız kaldığımda annemin özlemine sığınır. Onunla konuşur. Onun böyle koynuna yatırdım, onun böyle kokusunu. Ona böyle şiirler yazardım. Artık eskisi gibi yazmıyorum tabii ama bazen böyle çok özleyince
Sen hep yaz bence, bırakma. Çok da güzel yazdığına eminim ayrıca. Belki bir gün aşk şiirleri de yazarsın. Böyle biri çıkar karşına.
çok sevince çok üzülür insan. Yani sevdiğini kaybedince, yoksa sevince niye üzülsün ki değil mi? <laughs> Kaybedince üzülür insan. İncitince üzülür. Kırınca üzülür.
Tabağı kırınca da böyle mi düşündün?
Öyle gibi yani. Tabak sizin diye. Yani aslında tabağın da bir önemi yok ama ben sizin kalbinizi kırmak istemedim. İstemem yani.
Biliyorum. Şaka olsun diye dedim zaten.
Sana da gece gece zahmet oldu. Teşekkür ederim.
Ne demek Şükran Hanım?
Geç oldu, ben de eve gireyim. İyi geceler Müezzin Bey.
Hayırlı geceler Şükran Hanım. Aleyhel bedru aleyna. Tabak meselesi de çok uzadı ya. Saçmaladım ben, ne yaptım? Ne güzel kız ya. Talel bedru aleyna.